Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar en sonki videomda neredeydim, şimdi nereye kadar geldim? Hesabımı şöyle göstereyim. Çok uzun zaman oldu. Geri geldim. Önce bir tane video paylaşmıştım dün. Onunla beraber geldiğimi duyurmuştum, hatta yorumlara yazmıştım. Şimdi de ben 700 taş almaya çalışacağım. Hedefim bu. Ve trickshot konusunda arkadaşlarımdan iyiyim şu an. Ama yine de kendimi geliştireceğim. Boks eldivenini falan da geliştireceğim. Çünkü ilerimde tek Ensar var. O da zaten önceden almıştı 15. seviye. Onu geçmek bayağı zor aslında. Ama çok iyi oynuyor o da. Koyuyor uzaya uçuyor. Koyuyor uzaya uçuyor. Vallahi. Neyse artık başlayacağız. Lan. Oyun dondu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dünkü çektiğim videoda şunlar, şu kırılan bloklar böyle miydi? Aha. Kazandık. Tamam. 1, 2, 3 tane bot var şu ana kadar. Bir tane gerçek adam var. O da karşı takımdaki. Bir tane. Ben de takımdaki bir de. 3 tane gerçek, 3 tane bot var yani. Bir takım botlardan oluşuyor zaten. Yani şöyle vursan ölür. Ölmedi. Aha. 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 Lan hay senin ayağına tüküreyim. Neyse. 2 2 dakika 2 olmuş. Ne yapsak acaba ya? Dükkana niye girdik? Ne yapacaktım ben diye bir düşüneyim bakalım. Ne yapacaktım ama? Heh. Blok değiş. Hadi bakalım. Arkadaşlar okul bitti benim için. İlkokul hayatım bitti şu anda, ilkokul hayatım. Çünkü Mersin'e taşınacağız. Çarşamba günü, yani yarın uçakta olacağız. Çok heyecanlıyım ama arkadaşlarımdan da ayrıldığım için çok üzgünüm filan.
Ay. Vardı ya bir tane trickshot. Bilirsiniz. Bloğun içinden şöyle şurada aşağıdan geçme. Onu yapacaktım ama olmadı. Vurdum mu uçurum işte. Evet. Aa! Adam vurmasaydı ölmeyecektim. Hayır. Hayır. Tek bu kaldı. Aa! Öldük ya. Oğlum eskiden 2 oyunda 9. dakikaya geliyordu. Şimdi yarısına bile gelmedik ya. 4. dakika daha yeni geldik. Ekstra. Taş koş. Bir de buna girelim. Bir dakika. Şimdi Endless geldi. Şimdi arkadaşlar bizim bir de arkadaşlarla oynarken rekorlarımız falan var. Rekorumuz 158. Hoppala kolaydı. Buradan kurtulmak dünyadaki en kolay şey zaten değil mi? Öldüm. Oha. Burnum da çok akıyor. Oğlum fena kasıyor. Farklı karakter ne oğlum? Farklı karakter. Oğlum bir dakika dur, şuradan baka baka gideceğim. Hem siz de görün şey karakterleri. Burada Neymar var. Bir dakika, ben de Ronaldo vardı. Portekiz. Lan niye yukarı çıkmıyor? Portekiz. Luis Suarez. Luis Baller ne alaka? 10 numara da. Şey. Hayda böyle iş. Şöyle mi? Şöyle, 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 şöyle yapalım. <laughs> Oğlum oynamaktan daha çok şeyle geçirdik süreyi. Belli bir konu seçemedik ki. Belli bir konu seçemedik abi.
<laughs> Belli konu seçemiyoruz ki şey yapalım. Valla arkadaşlar neden video çekmediğimi söyleyeyim. Arkadaşlar şey yap, YouTube ben çok fazla video çekiyorum diye bana bir iki hatta bir yıl ban atmıştı. O ban kalktı artık şey yapabiliyorum ya da benim tablet değişti de annemler yeni tablet aldı bana. Ondan olabilir. Hadi. Son anda kurtuldum be. Niye geri gitti lan o? <laughs> Şuraya geçelim. Aha kafama girdi. Oğlum yumruk atarak gidecekti. <laughs> Diğerlerini izlemek zorundasın. Lan daha adam hareket etmemiş. Aha bir kişi kaldı. Uzaylı izleyeceğiz. Bence oldu ya, kaybetti bu. Kaybetti. Ninja uçuyor aynen. Ninja mıydı neydi öyle bir şeydi ya. Sana ninja. Yok lan. Köpek balığı mı? Hay senin. Oo, adamın eski şeyi var. Eski mitik dans şeyi. Dans şeyi diyorum, kazanma şeyi. Ben çok seviyordum. Oğlum o aralar 999 cevhere satın alıyordu. Şimdi 1200. Ona da mı zam geldi? Ona da mı zam geldi? Trickshot atar zannediyordum valla. <laughs> Gel lan buraya. Bak kamera açık diye trickshot falan atamıyorum bak. Normalde çatır çutur. Birini kucaklayıp lazer atacağım ya. Lan. Sen beni ölüm tehlikesine sokan şerefsizsin. Oh.
Yes! Saat kaç? 10.51. Allah'ım ya. Kötü. Baya kötü. Arkadaşlar bir de bir şey de söyleyeceğim. Sizin elinizdeki en iyi şey kart, futbolcu kartı kim ve ne? Benim karizma adamlardan, ay bir dakika, karizma adam diyorum. Dünya Kupası finalinden Messi 99'luk. Orada da 99 almayı başarmış. Ama Ronaldo vardı. Ronaldo'yu bizim banka vardı. Okuldayken bankacılık oynuyorduk falan. Sahte para alıyorduk. Onlarla satıyorduk. Satıyorduk sahte para alarak karşılığında onları. Ronaldo'yu aldım. 1800'e sattım. Fena para geldi. Siyaset konuşuyor şu an ya. Abi. Videodan siyasete döndük var ya. Abi vuracaktım. Abi şu an çok fena riskli. Aa, hayır. Aa, sırtımı yardım. Yardım oldu. Sırtımı ne yaptım? Duvara vurdum. Oradan kırıldı. Kırıldı. Aa, premium turnuva bileti mi? Neyse bununla bir dahaki videoda oynarız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok iyi video çekemedim. Özür dilerim ama hoşçakalın ve bay bay.